Evet arkadaşlar, e, Edius'umuzun bir sonraki dersiyle e, beraberiz. Önce Edius'umuzu açıyoruz. Bu bölümde size e, Edius'un arayüzündeki bir takım ikonları nasıl kullanacağınızı, oradaki menülerde nasıl işlem yapacağınızı e, gösterip bu konuda yardımcı olmak niyetindeyim. E, projemizi açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arayüzümüz geldi. Arayüzümüzde daha önce de anlattığımız gibi sol tarafta bir e, kliplere oynatacağımız oynatma penceremiz, video penceremiz. E, sağ tarafta bizim e, dosyaları atıp hangi dosyaları işlemek istiyorsak onları depolayacağımız bin penceresi. E, alt tarafta timeline dediğimiz zaman çizelgesi. Buraya da klipleri atıp montajımızı bu bölümde yapacağız. Öncelikle arkadaşlar e, şu bin penceresinin yanında bulunan Effect ve Information e, bölümleri var. E, ilk açıldığında e, size bu bölümler gelmeyebilir ki büyük ihtimal gelmeyecektir. Bunları isterseniz buradan e, bir alalım. E, daha sonra size bunları e, detaylı göstereyim ben. Şu ilk açılışta belki e, size gelebilecek bir menüdür. E, bu bin penceresini burada göremeyebilirsiniz. Onun için e, Toggle Bin Window e, Display diye bir e, bin penceresini açacağımız burada bir ikonumuz var. E, ya da B harfine basarak e, bin penceremizi e, Edius'un arayüzüne ekleyebiliriz. Bin penceremiz bizim her şeyimiz, elimiz, ayağımız diyebiliriz. Ve bu pencereye iki ayar daha koyarak e, buradaki işlemimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Nedir bu ayarlar? E, önce e, projemizin bir takım yerlerine geçiş efekti koyacağım koyacağımız için bize bir efekt penceresi lazım. E, efekt penceresini şurada gördüğünüz e, timeline'ın üstündeki e, Toggle Palette Display dediğimiz bir e, beyaz kare şeklinde bir ikonumuz var. Buna e, ok işaretine tıkladığınızda gördüğünüz gibi Effect ve Information Palette çıkacaktır. E, Effect Palette, efektlerin olduğu palet. Information Palette'te efektlerin geçişlerinde e, özür diliyorum, video geçişlerine efekt koyduğumuzda bu efektler üzerinde oynama yapmamıza imkan sağlayacak olan penceredir. E, efekt paleti buradan açtığımızda gördüğünüz gibi buraya e, bize ayrı bir pencere açtı. Ama bakıyorsunuz burada işte bunu büyütseniz de küçültseniz de ya bir şekilde fazla yer kaplayacak, gereksiz bir yer kaplayacak. Bunun önüne geçebilmemiz için alt tarafta bulunan e, kutucukta efekt işaretine mouse'umuzla sol tıklayarak e, sürükle ve bırak mantığıyla bin penceresinin hemen alt sol tarafında bulunan buraya getirip mouse'umuzu bıraktığımızda gördüğünüz gibi efekt paletimizi şu an bin penceresinin olduğu bölüme attı. Sol tarafa tıkladığımız zaman dosya atacağımız pencere, sağ tarafa tıklayacağımız zaman da burada gördüğünüz bir takım e, efektler, bir takım filtreler e, bize biz de gözümüzün önüne gelebiliyor burada. E, ve müthiş bir kısa yol olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bir üçüncüsü de bu efektleri efektler üzerinde oynamamıza e, imkan verecek olan Information Palet. E, bunu da hemen buradan e, Information Palet'e tıklıyoruz. Aynı mantıkla sol altta bulunan Information yazısını e, mouse'umuzla sol tıklayarak sürükle bırak mantığıyla bin penceremizdeki efektin yanına bırakıyoruz. E, şimdi montaja başlayabilmemiz için e, temel olarak e, işimize yarayacak olan e, işlemi gerçekleştirmiş bulunuyoruz. E, gördüğünüz gibi burada bin, efekt ve information üçü bir arada. İstediğimiz pencereye gelerek istediğimiz ayarı yapabiliriz buradan. E, bir videomuzu atalım isterseniz. Evet, e, gördüğünüz gibi videomuz bu şekilde geldi. Sürüklüyoruz ve bırakıyoruz. E, ayrıca değişik e, video atma seçenekleri de var. İsterseniz kısaca onu da göstereyim size. E, yani timeline'a e, video atmak için şurada gördüğünüz file menüsünden Open Clip e, seçeneğini tıkladığınızda e, buradan herhangi bir videomuzu gördüğünüz gibi atabiliriz. Şu an attığımız videomuz buraya geldi gördüğünüz gibi. Bunu buradan tutup aşağıya doğru çektiğinizde gördüğünüz gibi videomuzu buraya attı arkadaşlar. Ve şu an daha önce hazırladığım dersi görüyorsunuz burada sizin için. Bir üçüncüsü de timeline'ın üstüne gelip sağ tıkladığımızda Add Clip seçeneği çıktığında buna tıklayarak buradan bu şekilde tekrar gördüğünüz gibi direkt bin pen, e, özür diliyorum, timeline'ın üzerine klibimizi attı.
üç ayrı atma seçeneğimiz var. Hangisi size kolay gelirse o şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, şahsi olarak fikrimi sorarsanız ben bin penceresinden atmanızı e, şiddetle tavsiye ederim. Evet. Burada e, size yine göstermek istediğim e, bu derste işte özellikle şu kısımlarda bulunan video ve audio, yazı, e, ses dosyalarını ekleyeceğimiz bölümle ilgili kısa bilgiler e, vermek istiyorum. E, ayrıca dediğim gibi e, şu an bir dosya, bir e, klip yapmaktan çok e, temel e, olarak bu arayüzde neleri kullanabileceğimizi, neyin ne işe yaradığını e, anlatmak amacımız burada. E, onun için şu an herhangi bir e, montaj yapmayacağız arkadaşlar. Klibimizi buradan e, tutup sürüklediğimizde gördüğünüz gibi e, ben bu klibi aldım ve e, V A yazan bölüme sürükledim. Bunun nedeni V A biliyorsunuz e, video ve İngilizce video ve audio e, terimlerinden oluşan Türkçe'de e, video ve ses anlamına gelen bir bölüm, bir anlam taşıyor. Attığımız dosyayı eğer ki videonun ve sesin olduğu bölüme, yani V A kutucuğuna atarsak, burada bakın oynatıyorum. Gördüğünüz gibi videomuzda ses var. Eğer ki siliyorum. Eğer ki buradan tuttuğumuz klibimizi tutup V yazan kutucuğun içine attığımızda burada oynatıyorum bakın. Gördüğünüz gibi sesimiz yok. Sadece video görüntümüz var. Eğer ki sadece video görüntüsü alacaksak montajımızda, e, bunu da bu bölüme atmamızda fayda var. E, gerçi videonun üzerine video ve audio dosyası e, kutucuğunun içine attığımızda sesi de ayrıyeten kesme gibi bir şansımız var ama e, ekstradan bir işlem yapmama açısından e, bu video kutucuğuna eğer ki ses almayacaksanız videonuzu sürükleyip bırakıp bu şekilde montajınıza devam edebilirsiniz. E, title menümüz var burada. Title e, kutucuğumuz var. Bu da yaptığımız e, alt yazıları alt, atacağımız yeri gösteriyor bize. Eğer bu e, herhangi bir klibin üzerine e, montaj yapacağımız bölümün üzerine, üzerine klip e, özür diliyorum.
Eğer ki bir yazı menüsü atacaksak attığımız yazı menüsü bu kutucukta çıkıyor. Buradan e, çeşitli işlemler yapabiliyoruz. E, ilerleyen e, dersimizde size e, bununla ilgili de e, bilgi vereceğim detaylı olarak. E, bir altımızda da audio yazan bir <coughs> pardon e, audio yazan bir A yazan bir kutucuğumuz var. Bu da diyelim ki bir klibiniz var. E, her şeyi hallettiniz. E, ama ben farklı bir müzik kullanmak istiyorum diyorsunuz. Eğer o şekilde yapacaksanız da buraya da sadece e, M P üç e, tarzında, e, track tarzında e, ses dosyalarınızı atabilirsiniz. Klibimizi tekrar e, sürükleyip e, bırakıyoruz. E, tekrar tanımaya devam ediyoruz arayüzümüzü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada e, bir second yazan bir bölüm var. E, bunun üzerindeki ok işaretine tıkladığınızda gördüğünüz gibi size e, değişik seçenekler sunacaktır. E, bir saniye, iki saniye, beş saniye, on saniye, e, on beş saniye, otuz saniye, bir dakika, iki dakika, beş, on, on beş, otuz, altmış dakika ve fit, yani fit tüm video olarak gösterecektir bize. Şu an gördüğünüz gibi bakın, e, biz neyi görebiliyoruz? Burada yaklaşık kırk beşinci saniyeye kadar bir bölüm görebiliyoruz. Şu anki timeline çizgimizde. Eğer ki, e, bunu fit yaptığımız zaman gördüğünüz gibi videomuz şu an bitti. Yani dolayısıyla biz tüm videoyu görebiliyoruz burada. Burada eğer ki bir frame'e tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi size saniye olarak değil salise olarak veriyor bunu. O zaman da bakın timeline çubuğunun lütfen ilerleyişine bakın. Çok son derece hızlı bir şekilde ilerliyor. Evet, ama bunu aynı şekilde fit'e aldığımız zaman buraya gelelim ve oynatalım. Gördüğünüz gibi son derece gördüğünüz gibi son derece yavaş bir şekilde ilerliyor. Yani arkadaşlar burada işimize yarayacak nedir? Ee, bu bölümde, bu pencerede ben bir second olarak çalışırım devamlı. Ee, bir efekt attığımız zaman eğer ki bu çok yüksek bir değerdeyse, diyelim ki otuz saniyedeyse, e, farz-ı misal şuradan hmm, bir yazı ekleyelim. Şimdi yazımızı buraya attığımız zaman bakın arkadaşlar burada ufacık bir şekilde görünüyor bu. Bir çizgi gibi görünüyor. Neden? Çünkü biz otuz dakika otuz saniyeye aldık burada. Ee, ama eğer ki aynı yerde bunu bir saniyeye alırsak bakın gördüğünüz gibi o incecik çizgi e, bizim işlem yapmamıza yarayacak e, bir öğeye dönüştü. Bunu biraz daha detaylı görmek için bir frame'e tıkla, tıkladığınızda gördüğünüz gibi o ufacık olan Kutucuk, o çizgi koskocaman bir e, işlem yapmamıza yarayan title menüsüne dönüştü. E, bunun kullanma mantığı budur arkadaşlar. Dediğim gibi bir second e, size fazlasıyla her şekilde işinizi görebilecek bir seçenektir. Şimdi bunu da siliyorum. <coughs> Kafanızı karıştırmama açısından arkadaşlar. Ee, bir ikincisi e, sınırsız e, sayıda sekme açabiliyorsunuz Edius'ta. Bu çok güzel bir seçenek. E, şöyle söyleyeyim size. E, bir sekmeniz var. Şu an bu sekmede bazı işlemler yapıyorsunuz. Yani şu bölümden boş bir bölüm açmanıza yarayacak bir e, seçenek sunuyor Edius bize. E, şurada e, gördüğümüz e, yeni sekme, e, bu Shift Ctrl N kısa yoludur arkadaşlar. Buna bir kere tıkladığınızda gördüğünüz gibi size ikinci bir sekme açtı burada. E, dolayısıyla hiçbir video dosyamız, hiçbir ses dosyamız, yazı dosyamız burada bulunmamakta. Burada yaptığımız işlemleri e, buradan alıp bin penceresine atıp veya e, burada e, renderlayarak, ki aynı zamanda Edius bize e, renderlama işleminde sadece masaüstü dosya çıkışı olarak değil, kendi üzerinde de render yapma imkanı sunduğu için burada yaptığımız e, bir çalışmayı sekme bire alıp e, tekrar e, burada da kullanmamıza olanak sağlıyor. E, montaj için çok e, fazlaca kullandığım bir seçenek olduğunu söyleyebilirim size. E, ayrıca şurada e, hemen yanında Open Project denen bir e, seçeneğimiz var. Buradan e, tıkladığınızda daha önce yapmış olduğunuz bir takım projeleri görüyorsunuz ve e, bu projelerden birini e, seçebiliyorsunuz. E, işinize yarayacak e, bir diğer seçenek de hemen e, Edius e, video penceresinin alt tarafında bulunan şu iki set in ve set out. Bunların kısa yolları arkadaşlar, set in'in I, set out'un da e, O kısa yol seçeneğidir. Bu ne işe yarar diyeceksiniz. E, Edius'ta şöyle bir e, mantık var. Bunu bir isterseniz fit olarak ayarlayalım. Tüm videomuzu görme açısından. Şu an tüm videomuzu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Ve timeline'ımız da bundan çok daha uzun e, gördüğünüz gibi. E, şu an yaklaşık e, e, sonsuza kadar <laughs> gidebilirsiniz burada. E, yani dört saat, beş saat gibi. Eğer ki e, bunlardan e, birini seçmezsek, yani videomuzun neresinden e, e, yaptığımız işin Ne kadarlık bölümünü renderlayacağımızı eğer seçmezsek, e, o zaman Edius e, çok uzun bir süre e, videoyu renderlama işlemi yapacaktır. Video bitse bile e, videomuzun arkasında bulunan şu e, olmayan görüntüleri de renderlayacaktır. Onun için render yaparken bu çok önemlidir. E, hatta e, Edius'ta karşılaşılan en büyük yanılgılardan biri de şudur. E, siz render yapmak istediğinizi zannedersiniz, render yaptığınızı zannedersiniz ama çıktı aldığınızda bir bakarsınız ki e, çok daha farklı bir bölüm atmış size. Bunun nedeni de e, işte şu küçük kutucuklarda saklı. E, diyelim ki biz e, on altıncı saniyeden e, yirmi dördüncü saniyeye kadar bir bölümü renderlayacağız arkadaşlar. Yani bu bölüm lazım bize diyelim ki. Bunu set in ile geldiğimizde e, setine bir kere tıkladığımızda gördüğünüz gibi burası e, komple beyaz oldu. Devam ettiğinizde her yerin beyaz olduğunu görüyorsunuz. E, yirmi dördüncü saniyeye gelip set out'a tıkladığınızda da gördüğünüz gibi sadece e, üst bölümdeki beyaz olan yer şu an bizim render yapma işlemine e, başlayacağımız alan ve render işlemini yapacağımız alan olarak seçilmiş durumda. E, geriye alalım. Bir değişik işlemde on altıncı saniyeden yirmi dördüncü saniyeye kadar alacağımızı düşünüyoruz tekrar. Ee, bunun üzerine gelip sağ tıkladığınızda mouse'unuzu gördüğünüz gibi set in seçeneği çıkacaktır bize. Set in seçeneğini tıkladığımızda e, burası klibin renderlama işlemine başlangıç noktamızı ifade eder. Bitişimiz de yirmi dördüncü saniye olacağına göre tekrar sağ tıklayıp set out seçeneğini seçtiğimizde <clears throat> işte arkadaşlar gördüğünüz gibi şu bölümü biz şu an renderlama işlemi için seçmiş bulunmaktayız. Bunun ayrıca buradan şu küçük kutucuklara tıklayarak e, mouse'umuzla sol tıklayıp e, sürükleyerek alçaltıp e, daha e, çoğaltıp uzatıp kısaltabiliyoruz işin açıkçası, öyle söyleyeyim. E, ayrıca on altı ile yirmi dördüncü saniye değil on altıncı ve yirmi dördüncü dakikalar e, dememiz gerekiyor burada. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi şu an e, tüm klibimizi gördüğümüz fit konumundayız. E, onun için bunu e, bir saniyeye aldığımızda gördüğünüz gibi tüm değerler burada değişti. E, ayrıca e, bir diğer konuda arkadaşlar, arkadaşlar size e, anlatmak istediğim başka bir konu daha var. E, şu anda e, görüyorsunuz biz e, klibimizin e, yirminci saniyesindeyiz şu an. E, on dokuzuncu dakika yirmi üçüncü saniye. E, burada diyelim ki çok uzun bir klibimiz var elimizde. Çok uzun bir dosyamız var. Görüntü dosyamız var. Ve biz buradan belirli aralıklarla kayıt yapacağız. Ve bunu daha önce belirledik diyelim. E, Çoğu arkadaşın başına gelebilir bu tarz e, şeyler. Yani bu bizim klibin neresinde ve hangi dakikasına gideceğimize e, yardımcı olabilecek bir özelliktir. Bunun üzerine çift tıkladığımızda görüyorsunuz, e, şu an on dokuzuncu saniyedeyiz. Biz diyelim ki e, kırk, kırk birinci dakikayı bulacağız buradan. Hemen buradan numaratörden e, çift sıfır kırk bir, e, çift sıfır çift sıfır dediğimizde e, Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi direkt bizi kırk birinci dakikaya götürdü. Bu e, bir takım dosyalarda çok işinize yarayacak bir e, pratik bilgi bilgidir arkadaşlar. E, hemen tekrar bir deneme daha yapalım isterseniz. Üstüne iki kere tıklayalım ve e, yirmi dördüncü dakikanın e, otuz üçüncü saniyesine gelelim. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi şu an e, herhalde yanlış girdim arkadaşlar, özür diliyorum. Tekrar deneyelim. E, yirmi üçüncü dakikanın otuz üçüncü saniyesine gelmek istiyoruz ve Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi şu an yirmi üçüncü dakikanın otuz üçüncü saniyesine gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu da e, sizin işlerinizi kolaylaştıracağını e, umut ettiğim e, küçük bir bilgiydi. E, ayrıca bunu tekrar e, fit'e aldığımızda gördüğünüz gibi şurada bir e, renderlama için daha önce seçtiğimiz bir bölüm var. E, bazen bunu bu şekilde e, klibin başına ve sonuna almak e, zor gelebilir bizler için arkadaşlar. Onun için e, şurada görmüş olduğunuz e, Next Edit Point kısa yolu S olan bir seçeneğimiz var. Buna bir kere tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bize renderlama işleminin başlayacağı alana getirdi. Tekrar tıkladığımızda renderlama işlemini yapacağımız seçili alanın sonuna gelmemizi sağladı. Buna bir kere daha tıkladığımızda gördüğünüz gibi timeline çizgisinin e, görüntü olan son kısmına, timeline çizgisi üzerinde e, koyduğumuz görüntünün son kısmına gelmemize yardımcı oldu arkadaşlar. E, bunu da bu şekilde söyledikten sonra e, zaten diğer bölümleri biliyorsunuz. E, videomuzu e, buradan da bu şekilde oynatma şansınız var gördüğünüz gibi. E, pencerenin üzerindeki e, bu küçük ikondan aynı şekilde oynatma şansınız var. E, bunlar e, ileriye ve geriye alma tuşlarımız arkadaşlar. Ayrıca şöyle küçük bir pratik bilgi daha vereyim size. E, bir efekt attığınızda Edius'ta e, çoğu zaman karşılaşırsınız. E, şuradaki play tuşuna basarsanız video oynarken birden bir bakmışsınız durmuş. E, tekrar oynatmaz size. O zaman e, tab tuşuna basarak arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tab tuşuna basıyorum.
Evet, tab tuşuna bastım ve tab tuşuna tekrar bastığımda e, videomun oynaması durdu. Bu da ayrı bir e, Edius'un bize sağlamış olduğu imkan. E, bunu da anlattıktan sonra arkadaşlar e, isterseniz hmm, birkaç küçük bilgi daha vereyim size. E, Edius'un arayüzüyle ilgili. E, şimdi gördüğünüz gibi tek penceremiz var burada. Bu Edius'ta diğer e, gelişmiş kurgu e, ders e, özür diliyorum gelişmiş e, kurgu programlarında olduğu gibi Edius'un da çift pencere imkanı e, sunuyor bize. E, bunun için e, üst tarafta bulunan View penceresinden e, buraya bir tıkladığımızda, View pencere, e, seçeneğine tıkladığımızda açılan pencereden aşağıya geldiğimizde bakın e, single mode ve dual mode şeklinde e, iki ayrı seçenek sunuyor. E, eğer dual moda tıkladığımızda gördüğünüz gibi iki tane ekran bizi bekliyor burada. E, bunlardan bir tanesi e, yaptığınız e, montajın ne olduğunu, diğeri de ham videoyu, yani montajsız halini size göstermeye yarar. E, daha önce başka montaj programı kullanan arkadaşlarımız var ise eğer hangisi kolaylarına geliyorsa e, o şekilde e, kullanabilirler. E, ben genelde bunu e, tek pencere olarak kullandığım için single modu tercih ediyorum arkadaşlar. E, tabii dediğim gibi herkesin kendi seçeneği. Evet. E, bundan e, sonra e, bir dersimiz daha e, olacak arkadaşlar. E, o derste buluşmak üzere e, hepinize saygılar sunuyorum. E, bir sonraki dersimizde menümüzdeki e, diğer e, seçenekleri, bir kesme ve biçme işlemini, e, şurada gördüğümüz e, video, audio ve title e, menülerinin ne şekilde kullanılması gerektiği ve ne şekilde kullanıldığını size göstermeye çalışacağım. E, şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.